Buzdağının çok küçük bir kısmı hayatın içindedir. Geri kalanı da suyun içindedir. İşte ona da bilinçaltı, bilinç ötesi, alt beyin, böyle bir sürü tabir var. Bilinçaltı en kabul gören yargı. Bilinçaltı duygularla ilgili bölünmüş gibi anlatılıyor. Hayır arkadaşlar. Erdemli olmaya başlarsa, insan erdemli olmaya başlarsa bir sinirli yüzü tanıyabilir. Ama sinirli olup yüzüne yansıtmayan bir insanı nasıl tanır? Hiç düşündünüz mü bunu? Hisleri kuvvetlendirmenin bir yolu var arkadaşlar. O yolda speculum mentis diye bir kavram var. Bu beş unsurun insanda olmazsa insanın kendisini inşa edemeyeceğini söylüyor. Bu bilinçaltı öyle bir yerde ki bilincin nerede olduğunu bilmiyoruz, bilinçaltını da bilmiyoruz ama metaforik olarak işte bir buzdağına benzetirler.
Evet.
Buzdağının görünen kısmı bizim personamızdır, yüzümüzdür, gözümüzdür, konuşmamızdır. İşte verdiğimiz kadardır. Verdiğimiz kadar da alırız hayattan. Ee, ne kadar samimiysek o kadar samimi insanlar gelir. Ne kadar politiksek hep politik insanlar gelir ve insan bilmez. Aslında bunu bir koruma içgüdüsü olarak görür. Kendimi deşifre etmeyeyim, çıplak kalmayayım, herkes bana bakmasın. Ee, çok böyle e, suistimal edilebilirim. E, çok böyle samimi olursam beni dolandırırlar, üç kağıt olur falan gibi durumlar yüzünden de bir e, persona geliştirmişizdir. Yani ne demek bu? Buzdağının çok küçük bir kısmı hayatın içindedir. Geri kalanı da suyun içindedir. İşte ona da bilinçaltı, bilinç ötesi, alt beyin, böyle bir sürü tabir var. E, bilinçaltı en kabul gören yargı. Şimdi buranın duygularla ilgili olduğu fikri de çok tartışılır durumda. Bilinçaltımızda bastırdığımız, sakladığımız, geçmiş belleğinden, ta atamızdan dedemizden de gelen, kendimizin de biriktirdiği, işte hatta travmalarımız dediğimiz, bazen yüzleştiğimiz, bazen gördüğümüz, babamdan annemden gelen şeyle bir an yüzleştiğim yer gibi de bir alandan bahsedilir.
Hı hı.
Buna da bilinçaltı diyoruz. Ve bilinçaltı duygularla ilgili bölünmüş gibi anlatılıyor. Hayır arkadaşlar. Evet, çok iddialı bir kelime oldu ama bir...
Evet.
<laughs> Hayır arkadaşlar.
Şaşırdım.
Duygularımız yönetemediğimizde, yönetmek istemediğimizde, görmek istemediğimizde, kelimeye dökemediğimizde, yani dünyada, dışarıda, reel dünyada, gerçek dünyada karşılığını bulamadığında nereye koyacağımızı bilmediğimiz bir yer olarak tabir edilir, tarif edilir. Yine beynimizin içindedir. Aynı görme işlevi nasıl hangi hücrede oluyorsa bilinçaltı denilen şey de yine beynimizin içindedir. Neyin beynimizin içinde olduğunu bilmeden söylüyoruz. Görme işlevi de bir elektrik sinyali olarak beynimizin içinde ama duygu karşılığı olarak da sinirlendiğimizde beynin bir bölümü elektrikleniyor. Demek ki bir duygu karşılığı var orada. Demek ki orası aynı zamanda duyguları da kaydetmiş.
Evet.
Demek ki aynı zamanda o açığa çıkmayan bizim kontrol ettiğimiz Bakın bizim kontrol ettiğimiz, açığa çıkmaması için uğraştığımız duygularımız. Haliyle beyin eğer erdemli olmaya başlarsa, insan erdemli olmaya başlarsa bir sinirli yüzü tanıyabilir. Hepimiz tanıyoruz değil mi sinirli bir yüzü? Ama sinirli olup yüzüne yansıtmayan bir insanı nasıl tanır?
Hı hı.
Hiç düşündünüz mü bunu? İnsan bunu tanıyor arkadaşlar. Makine bunu tanıyamıyor.
Tanıyor.
Bunu nereden tanıyor? Bu da çok enteresan. Bilim, yani bilgi, bilgi eğer işlevsel hale gelirse, yani kullanılabilir hale gelirse, bilim bunu da fark etti.
Evet.
Özellikle frekansı yüksek insanlar üzerinde yapılan testler bu sonucu vermeye başladı. İnsanlar çok daha ileri boyutları da var. Hatta birbirine bakarak onun öleceğini bile görebiliyor artık. O derece ileri boyutta ölçümler de var. Ama çok basit anlamda ahlaklı, erdemli insanlar, insan sinirli olmasa dahi sinirli olduğunu anlayabiliyor. Buna geçmişte empati denirdi, empat denirdi, telepati denirdi. Bugün bu da ortaya çıktı. Yani demek istediğim şu. Sevgili Beyza bana...
Platon'un kamerasını hatırlattı hocam.
Pardon, neyi? <laughs> Güzel, evet.
Platon'un kamerasını hatırlattı.
Evet, hepimiz birer suretiz. Bak bu da çok güzel. Hepimiz birer suretiz. Ki Platon deyince aklıma hemen suretler geldi. E, hepimiz birer heykeliz.
Evet.
E, haliyle heykele nüfuz eden bir töz, bir psike, bir psişe, bir ruh var söylemi üzerinden.
Evet.
Ha evet, kendimizi aslında o nesnenin içinde saklıyoruz fikri de çok dehşet verici. Biz eğer bu saklı olanı ortaya çıkarabilirsek, başta kendimizde, kendimizde kısmında çok çaba sarf etmeliyiz.
Hı hı.
Kendimizde çıkarttığımızda kendini saklıyormuş gibi gözüken insanları da görebiliriz. Bakın burada e, çıplaklık kelimesini kullanacağım. Yani insanları o üzerindeki giysi, o ruhunu kapatmaya çalıştığı, o üç kağıdını kapatmaya çalıştığı, o aslında sevgisizliğini kapatmaya çalıştığı kısmı da görebiliriz diyor. Bu da son dönemin en güzel verilerinden bir tanesi. Sinirli bir yüz, herkes sinirli olduğunu anlar. Gülen bir yüzün sinirli olup olmadığını erdemli insan anlarmış arkadaşlar.
Hani kimileri de benim hislerim çok kuvvetli diye açıklayabiliyor bunu.
Diyor ya. Evet. Haliyle hisler nasıl kuvvetli oluyor? Bu arada hisleri kuvvetlendirmenin bir yolu var arkadaşlar. O yol da erdemli olmak. Yani kitap okuyarak hisler kuvvetlenmiyor. Meditasyon yaparak, kontemplasyon yaparak, davardan atlayarak, iki dombalak aşarak olmuyor. İnsan kendisi için ne yatırım yapacaksa, ben son zamanlarda buraya biraz böyle takıldım. Mazur görsünler.
Müthiş.
Erdemler erdemler deyip duruyorum. Hemen hemen her e, konuşmada oraya dem vurmaya başladım. E, bizden saklanan kayıp parametrenin o olduğuna karar verdim. Niye kayıp?
Erdemler sayesinde kişi kendisiyle buluşuyor. Buluştuğunda ne fark ediyor biliyor musunuz? Evrenin, doğanın veya bir başka insanın kendisi dışında bir unsur, bir olgu olmadığını fark ediyor. Haliyle bir sonraki sahnede bir kolektiviteden bahsediyoruz. Tikel ve tümel kavramlarını bir araya getiriyoruz. Ha, ha, bir, ben olmamış bir insanın biz olma endişesini ben komik buluyorum. Ben olmak için gerekli olan bilgiyi almalısın. Bu hem teolojik bilgi, hem bilimsel bilgi, hem felsefi bilgi, hem tarih bilgisi, hem de sanat. Bakın, speculum neydi? Aklıma gelecek. Mentis. Speculum mentis diye bir kavram var. Bu beş unsurun insanda olmazsa insanın kendisini inşa edemeyeceğini söylüyor. Birinci unsur sanat. Sanatın ne olduğunu bilmeli ve içselleştirmeli. Sanattan dine gidiş, teolojileri ve tamamını bilmeli, anlamalı. Teolojinin bizdeki ruhsal karşılığını, bizdeki zihinsel karşılığını bilmeli. O motivasyonu sağlamalı. Peşi sıra gelen bilim var.
Hı hı.
Ve bilim teolojinin dışarıya çıkmış hali, dışarıdakinin içselleştirme hali. Bakın, çok derinden gelen sanat, kendini sorgulayan sanat, dinle motivasyon sahibi olur. Aldığı motivasyonla dışarıya çıkar, yabancılaşır. Peşi sıra geçmiş belleği, tarih diyoruz. Tarih ile durumu analiz eder, felsefeyle bir neticeye varır. Bu beş kavramı çok önemsiyor. Speculum mentis denilen e, bir ideal, bir söylence, bir söylence demeyelim, bir e, doktrin.
Hı hı.
Evet.
Harika.
Daldan dala atlıyorum. Ben, ben bu konuda eleştiriliyorum. Konu, bir konu bitmeden bir konu aklına geliyor Murat İrfan diyorlar. Oradan yürüyorsun, baştaki konuyu kaçırıyorsun diyorlar. Çok <laughs>
Valla sürekli dinleyen kaçırmıyor herhalde. Bir de beyin konuşacak.
evet.
Beyine gelmek yani direkt beyinden başlanacak bir mesele değil bu. O yüzden en doğru şekilde rehberlik ettiğinize eminim şu anda.
Yani bir, bir, estağfurullah. Beyin, beyin deyince aklımıza zeka geliyor. Zekanın nerede olduğunu bulabilmemiz için bir kere duygularımızın nerede olduğunu bilmemiz gerekiyor. Duyguların nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Çok samimi söylüyorum. Bu bir salınım. Çok öyle ölçülebilir de bir şey değil. Ben size işte en son bir testi sizle paylaşmıştım. İşte beş çift birbirlerine seni seviyorum diyor. E, frekansları, konuşma biçimleri, jest ve mimikleri her iki çiftinde, yani beş çiftin haliyle on kişinin jest ve mimikleri seni seviyorum kapsamında. Fiziki olarak bu çiftler birbirini seviyor ve bunu dillendirdiler. Ama ölçüm yaptığımızda yirmi ile altı yüz arasında fark var. Yani bir iki değil.
Seni seviyorum diyor ama yirmi şiddetinde seviyor. Eşi onu on şiddetinde seviyor. Diğer çifte bakıyorsunuz dört yüz şiddetinde seviyor. E, karşısındaki eşi iki yüz şiddetinde seviyor. Yani ölçümlendiğinde söylenmiş olanla ölçümlenmiş olan arasında çok büyük fark çıkıyor. Bu farkı elektrik olarak ölçtük, çok basit anlamda elektrik frekansı olarak ölçtüğümüzde büyük farklar çıkıyor. E şimdi bu farkı bir kelimede ölçebiliyorsak davranışlarımızın tamamında şöyle bir şeyle de karşılaşıyoruz. Ben bu adamdan haz etmedim. Ben bu kadını sevmedim. Bu kadını çok sevdim ben ya. Niye bilmiyorum, daha yeni tanıştık. Hatta ben sanki bu kadını yıllardır tanıyormuşum gibi. Hatta ya bu adam baba gibi geldi bana. Yani aileden gibi sanki. Ya bu çocuk ne tatlı. Öpesim geldi. Öyle bir baktı ki, öyle bir şey dedi ki. Denilen kavram da tam buraya oturur. Haliyle biz nerede nasıl bir bağlantı kuruyoruz kısmında henüz kendimize çok yabancıyız.